Herkese merhaba. Bugün sizinle arkadaşlar uzun zamandır oynamak istediğim bir silah oyunu oynayacağız. Ki sanırım geç kaldık, Zafer'e bak. Galiba gelmişler. Evet, Zafer'e gelmişler. Evet, birinci olduğumuz şuradan görüyorsunuz. Şöyle hatta çizeyim. Bakın bu benim. Şu ismi görüyor musunuz? O benim. Bak bak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çarpı play. on dakikalık bir video olacak arkadaşlar. Evet, şimdi daha yeni başladık. Evet. Bakın şu an ben merdiveni seçiyorum. Merdiven arası daha güzel. Bakın şu merdiveni görüyor musunuz? Yalnız orada bazı insanlar da olabiliyor. Bu arada arkadaşlar ben mavi takımım. Bilmeyenler için. Şuradan açayım mesafesi olmuş. Evet. Bir kıza vurduk. Çiğ de ettik. Aynı zamanda burada arkaya konumlamak da çok önemli. Bomba bile atıyorlar. Sanırım çok az kaldı ha. Oralardalar ha. Pek de bakmak istemiyorum da. Sen sana arkadan bir tanesi vuruyor. Bir de bana vuruyor. Abi canım çok az kaldı. Canım çok az kaldı. Bir kere şöyle denek. Korkmayak. Evet. Lan nasıl lan? Abi ben bu oyunda bile olsaydım. Gel lan buraya. Korkmayacağız. Nasıl nasıl gidiyor? Evet. Abi size birazcık yardım edin ama. Takıma takıma geliyorum ha. Bu da sürekli bunun şeyi var ha. Şimdi deneyeceğim. Bak bak. Hep şu silah yüzünden ana. Durduruyorlar sana.
Vay Allah'ım. Bomba attılar. Gerçekten de bu sefer. Orada biri mi vardı? Şu taraftan gel gelmeyi deneyeceğim. <coughs> Bakalım bokları karışacak mı? Tamam, biraz vurdum. O şeye kızı vuramadım. Ama bak zaten kazanmışım. Kim birinci olduğunu da göreceksiniz. Ah. Ah. Bizim bak yine benim. Takımdakiler hiçbir şey yapmıyor ki. Kusura bakmayın da takımdakiler bir boka yaramıyor. Şimdi yine bir çanta seçme geldi abi, bu ne? Artık seçeceğiz. Wow, para. Evet. Evet, çarpı kolay. Hani bizim takımdakiler kusura bakmayın da bir şeye yaramıyor. Hiç oynamasalar daha iyi. Bu arada dört dakika yirmi beşinci saniyeye girdik arkadaşlar. Bakın şimdi izleyin. Ben sürekli birinci oluyorum. Çünkü bu takımda sürekli şey yapamıyorum. Ah, ben de bunu yaptığını yapsam ben de birinci olurum. O adam direkt sıkıyor. Ben de böyle sıksam ben de birinci olurum. Ah. Ben birisi bize vurdu. Pardon. Ben bu sefer bu taraftan gideceğim. Bu tarafta bu var. Abi bu tarafta o yok. Biri bomba attı. Ben de korkmuyorum. Evet. Gelin lan. Bak orada birileri var. Arkada dolanacağım. Bomba attı. Bak bomba attı. Bomba attı. Gelirim lan. Tekrar yine ben birinci olacağım da neyse. Bak. Abi canım bitti. Allah belanızı vermesin. Çok adam vuruşuyla benim canımı bitiriyor. Bu nasıl bir şey? Ha? Burada bir adaletsizlik var. Şuna mı vursam acaba? Şuna mı beklesem bir çekmem lazım.
Bomba patlat. Öyle bir insan nasıl orada durabilir? Ama cidden çıkmadı. Arkadan vurdu. Çok güzel. Ben şimdi sizin ağzına sıçtım. Aklımdaki plan tam olarak da şu merdivenden çıkmak. Çok güzel. Bir de şuradakileri beklemek. Bak şimdi nasıl? Ha? Bitiyor evet bakın. iki, bir, sıfır. Yine yapamadım. Yine ben birinci olacağım. Bakın şimdi. Harbi ikinci olmuş. Birinci bak. Tebrik ediyorum. Hatta şöyle yazayım. Tebrik. Burada bir tik. Burada şöyle bir tik. Burada ikisine de çarpı. Devam edeceğim artık lan. Ay yine bir çantası şimdi. Oh, oh. Arkadaşlar bu saçma reklamlar yüzünden kaydımızı tam düzgün yapamıyoruz. Bir de ben bunu editleyeceğim daha sonra. Editleme programı da var. Evet. Bak az önceki taktik gayet güzel. Merdivenden çıkmak. Neden sekiz dakikamı boşu boşuna harcamışsam ben de bilmiyorum. Ah. Ah. Kaçırdım. Dur birazcık şu. Evet. Birazcık çok fazla şey olmadı mı ya? Geç çıkarız ya. Bir gıttı aşağı inek. Ha! Geber. Şerefsiz. Bunu, bizim paramız ne kadar? Bunu alabiliyoruz. Yok kredi kartı falan diyorlar. Hiç önemli değil, devam ediyorum. Para harcamayı hiç sevmem. Oyunlara da para yatıranları boşlarım. Böyle P U B G'ye Brawl Stars'a yatırıyorlar ya. Benim sana kuzenim Evet. Bu. Ben oynayışıma onun üzerinden yedi veriyorum. Dediğim gibi abi vuruşta gelin ve oyunun birincisi şu an neredeyse benim. Bak hele. Bak. Bak kendimi tehlikeye atıyorum. Bunlar yaptıklarına bak. Bak adam bana atıyor. Beni öldürmek istiyorlar. Neden? Çünkü çok iyi oynuyorum. Bu arada arkadaşlar bu son tur. Nasıl söyleyeyim ki on dakikaya girmek üzereyiz. Daha bunun editi var. Edit de ayrı bir makine. Onu da bilgisayardan yapıyorum artık. Gel lan buraya. Ah adam ona hedef aldığımı gördü. Onu hangi hayvan attı? Abi ödüm kopuyor. Bak canım yar ya. Canım da bu arada değil. Şu. Dur. Bak ben size. Şu. Gösterir. Ay pardon ya. Sonra gösteririm. Aha öldüm. Zaten videoyu bitirecektim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın diyorum. Neyse görüşürüz. Bu tarz videolar için birazcık kötü oynadım evet. Kanala abone olmayı unutmayın. Dur bir, bir tane daha öldüreceğim. Öldürürsen abone ol. Hiç vurmadan öldürürsen abone ol. Dur. Eğer vurulup öldürürsen like at. Eğer kazanırsam abone ol. Ka- evet kazandım. Abone ol diyorsun. Ha, görüşürüz, kendine iyi bak.